Netanyahu'nun Büyük İsrail projesini yürürlüğe koyma ilanı. İkincisi İsrail hükümetinin e, Filistin devlet parçalarını birbirinden ayırmaya çalışan o E bir kararının, yani Kudüs'le Batı Şeria'yı birbirinden ayıracak e, o hattı çizme kararının ne anlama geldiğini, e, Hamas'ın açıklamalarını hepsini bir değerlendirerek başlayalım.
Evet. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Dünya yeniden dizayn ediliyor. Yeni bir küresel sistem kuruluyor. Dünyada bütün ülkeler, hem küresel güçler hem bölgesel güçler bu küre, yeni var olan sistem içinde nasıl yer alabiliriz bunun kavgasını veriyor. Gazze'de, Ukrayna'da ve Afrika'da, Latin Amerika'da bazen yer yer darbeler hani sık sık konuşulur ya, gündeme gelir bunlar. Bunlar genelde küresel aslında kavgaların bir parçası. E, Gazze Savaşı'nı sadece şey olarak okumayın. Yani İsrail'in e, Filistin'le veyahut da onların tabiriyle Hamas'la bir kavgası olarak okumayın. Burada Amerika var. Bizzat Amerika'nın kendisi var. Amerika'nın savaş uçakları olmazsa, Amerika'nın Amerika'nın bombaları olmaz ise, Amerika'nın uydu desteği olmaz ise e, veyahut da Amerika'nın Amerika'da Birleşmiş Milletler'de verdiği diplomasi desteği olmaz ise İsrail aslında e, uluslararası arenada böyle büyük bir devlet değil. Tamamen Amerika'nın desteğiyle var olan bir ülke. Hatta Mısırlı ünlü bir yazar Abdülvahhab el-Mesiri şöyle ifade ediyor. Eğer Amerika'nın desteği, Arapların bu sessizliği olmasa İsrail zaten bu kadar şey yapamazdı diyor. Ana sıkıntılardan bir tanesi bu. Bunu böyle bilmek lazım. Burada sadece Netanyahu ve İsrail üzerinden okursak bunu yanlış ederiz. Burada tamamen ana sorumlu, ana şey bugün işte Alaska'da yapılacak toplantı bunun şeylerinden bir tanesi. Ee, belki bu konu da masaya yatırılacak, tıpkı Ukrayna meselesi gibi. Bu da bence masaya yatırılacak konulardan bir tanesi olacak. Az önce sorduğunuz soru Netanyahu'nun Büyük İsrail hedefi. Siz de şu anda ekranda şeyi gösteriyorsunuz. İsrail'in ta bin dokuz yüz kırk sekizden bugüne kadar Filistin topraklarını adım adım nasıl kemirdiğini, nasıl işgal ettiğini çok bariz bir şekilde ilk başta çok yeşil.
O diğer haritayı da verebiliriz. Büyük İsrail haritasını.
Evet. Evet, yeşil alanla başlıyor Filistin toprakları, sonra yeşil alanın nasıl azaldığını, İsrail'in adım adım Filistin topraklarını Birleşmiş Milletler'e bütün o yasalara rağmen nasıl işgal ettiğini çok bariz bir şekilde ortaya koyuyor. Bu da sizin de gösterdiğiniz Büyük İsrail. İşte e, Türkiye'den, e, Suudi Arabistan, e, Irak, e, hatta Kuveyt'e kadar uzuyor bu. Mısır, e, Ürdün, e, Suriye, Lübnan, tamamen bu topraklar içinde onların, dikkat edin, Netanyahu geçen günkü açıklamasında şöyle diyordu. Bu tarihi ve dini bir sorumluluk diyordu. Uluslararası ilişkiler artık böyle real politikle de hani sadece var olan e, olgular veyahut da siyaset üzerine okuyamıyorsunuz. Din bunun artık bizzat içinde. Bugün dünyada olup bitenleri e, Trump'la e, Putin arasındaki kavgayı, Netanyahu'nun sürdürdüğü kavgayı dini literatürü bilmiyorsanız, Tevrat'ı, İncil'i e, veyahut da Kabala'yı bilmiyorsanız bugünkü olayları anlamanız biraz güçleşecek. Tabii kullanıyor mu bunu, bunu kullanıyor da olabilir fakat orada kullandığı bir kitle var ve tamamen bu hedefi gidiyor. Büyük İsrail iddiası nereden çıkıyor? Tamamen kendilerinin Tevrat'tan çıkarttıkları bir yorum, bir tefsir. Tanrı e, Musa Aleyhisselam'a seni bu topraklara göndereceğim diyor. Fırat ve Nil arasındaki bir toprağa. Bu topraklar ona vaat edilmiş, burası sizin ebedi olacak diye bir şey yok. Ee, bir de Tevrat'a baktığınızda, tarihe baktığınızda Yahudilerin öyle büyük bir İsrail devleti, şu gösterdiğiniz şu anda haritadaki alana hükmetmiş bir devletleri de olmadı tarih boyunca hiçbir zaman.
Evet.
Çok küçük iki devletleri oldu. Ee, ayrıştılar, Davud Aleyhisselam döneminde oldu. Ee, bunu bir sadece Yahudi değil, bu bütün topluluklara hitap eden, barış ve huzur içinde yürüyen bir dönemdi o dönemlerde. Bugün o Siyonistlerin ifade ettiği bir şey değil. Mısırlı Kıpti liderlerden e, daha önceki, şu andaki Kıptilerin lideri değil, bir önceki lider şöyle demişti. Bu vaat edilen topraklar Tevrat'ta Tanrı'nın vaat ettiği topraklar değil. Bunlar İsrail'in, e, İngiltere'nin İsrail Yahudilere vaat ettiği topraklar diyor. Bizi aldatmasınlar. Tanrı böyle bir şey demez. Tanrı böyle bir şey söylemez. Tanrı bu coğrafyadaki insanları katledin demez. Bu tamamen Siyonistlerin, İngilizlerin emelleri için e, Balfour Deklarasyonu'yla vaat edilen bir şey. Tevrat'ta vaat edilen bir şey değil deyip bunu hem de dini olarak da bir cevap vermişti buna. Bugün Netanyahu sadece Yahudileri kendi e, Amerikan çıkarlar için, İngiliz çıkarlar için e, kullandığı bir söylem bu. Dini bir literatüre Yahudileri kullanıyor. Hatta Roger Garudi'nin şöyle bir ifadesi var. E, Yahudiler bu coğrafyada Amerika'nın ve İngiltere'nin en ucuz paralı askerleri. Ve bu coğrafyada onların çıkarları için savaşıyorlar. Onların bu coğrafyadaki e, doğalgaz, petrol, Akdeniz'deki hedefleri için mücadele ediyorlar. O tamamen onlara, Yahudilere uydurulan bir efsane. Ki bunu birçok Yahudi yazar. İlan Pappe, Avi Shalim, e, Finkelstein, daha birçok ünlü isim var. Bunlar e, aynı şeyi ifade ediyorlar ve diyorlar ki biz Batı'nın çıkarları, emperyalist güçler için e, bugün İsrail devleti tamamen onlara hizmet ediyor. Ve bugün Netanyahu'nun da bunu ifade etmesi, o büyük İsrail ifadesini yeniden kullanması aslında Batı'nın bu coğrafyada hatta hala emellerinin olduğunu gösteriyor.
Evet.
Mesela bir örnek vereyim.
Buyurun.
Şimdi P Y D'nin Suriye'de silahlandırılması ve Dürzi bölgesinin ayaklanması, zahiren arkada evet bunu İsrail ayaklandırıyor, İsrail bunun arkasında gibi gözüküyor ama bunun bizzat arkasında Amerika var. Amerika kendi çıkarları için bu coğrafyayı yeniden e, dizayn etme, Rusya'ya karşı, belki Türkiye'nin büyüme her ne kadar belli anlaşmalar olsa bile arka planda kendi hedeflerini uygulamaya çalışacaktır. Ve bunları Buradaki P Y D gibi Dürzilerden bir grup, hepsi değil tabii, bir grubu kullanmaya çalışacaktır. Çünkü Dürzilerden diğer gruplar Suriye yönetimi yanında yer aldı ve buna karşı olduklarını ifade ettiler. Bunları görmemiz gerekiyor.
Peki bu, bu burada Gazze ayrıntısı, Gazze İsrail'in tek başına kendi meselesi mi? Turan Bey, biraz daha Trump da dahil oldu.
Hayır, kesinlikle.
Gazze'ye bir odaklanıldı. Yani biz iki üç yıldır, son üç yıldır hemen hemen İsrail ne diyorsa bunu gerçekleştirme adımını attığını görüyoruz. Şu an Gazze odak ya. O açıdan soruyorum.
Evet, doğru. Çok doğru. Evet, İsrail ne dediyse onu yapıyor ve uygulamaya çalışıyor. Hem uluslararası arenada hem Gazze'de. Fakat şuna dikkat edin. İki yıldır yaptıkları şey şu. Bombalıyorlar. Yerle bir ettiler birçok bölgeyi. Fakat hala bile büyük o dedikleri alanları, büyük alanı işgal edemiyor. Evet, Gazze'nin bazı bölgeleri işgal edildi. Fakat hala istedikleri hedefe ulaşamadılar. Hala iki yıldır o yerin altında olan insanlar hala direnebiliyor. Mesela daha dün, e, geçen hafta Haaretz'te de yayınlandı bu. İsrail gazetesinde, Yediot Ahronot gazetesinde de yayınlanmıştı bu. E, ona yakın, on beşe yakın İsrail askeri öldürüldü birkaç gün önce. Hala bile çatışmalar var ve sürüyor bu. Bu insanlar büyük bir devlet olmamasına rağmen bir avuç insan bu direnişi nasıl sürdürüyor? Asıl konuşulması gereken şey bu. Ve bugün İsrail toplumu, hatta Yediot Ahronot'ta e, Peace Now diye, e, Barış Şimdi Hareketi diye bir hareket var. Sivil toplum örgütü İsrail içinde. Bunlar İsrail askerlerinin çoğunun şu anda bunalımda olduğunu, ciddi sıkıntılar yaşadığını, hatta şu anda yaşlıları bile askere, tekrar emekli olmuş insanları askere alma, yurt dışından Yahudileri getirtip savaştırma gibi hala bunu paralı askerler almaya başladılar. İki yıldır süren bir savaş var. Evet, İsrail yetmiş bine altmış binin üzerinde insanı şehit etti o coğrafyada. Fakat hala buna rağmen direnen bir kitle var. Bunu da görmek lazım. Bu İsrail'in aslında Amerika'nın desteği olmazsa tamamen hiçbir şey yapamayacağını da gösteriyor. Dikkat edin, kaç gündür Amerikalı kongre üyeleri şunu söylüyor. Amerika e, milyar dolarlarca para desteği verdi, bomba desteği verdi, uçak desteği verdi, silah desteği veriyor, uydu desteği veriyor. Buna rağmen İsrail'in şu anda ilerleyebildiği nokta ancak belli bir noktaya kadar. Bugün diyor ki bütün Gazze'yi işgal edeceğiz ve alacağız. Bir haftadır bunu söylüyorlar fakat bir türlü bir adım atamadılar. İşte onun arkasından Büyük İsrail teorisi çıktı. Evet, İsrail bugün dün Lübnan'ı bombaladı. Hatta yer yer bazen Suriye'yi bombalıyor. Bu tamamen bu coğrafyada evet kendi emelleri var, bir şeyler hedefliyorlar olabilirler ama bu coğrafyanın insanları hala bunlara karşı direniyor, mücadele ediyor. Küresel bir kavga var. Sadece Netanyahu ve bölge olarak okumamak lazım. Bunun küresel ayağını da görmek lazım. Bugün Alaska'daki toplantıda bunu gösterecek zaten. Nereye evrileceği, nasıl sürecin olsa Ukrayna, Gazze sorunu da etkileyecek çünkü bu toplantı.
Yani bir dünyanın ve bölgenin paylaşımı da konuşulacak mı diyorsunuz o toplantıda?
Ki, Trump'ın dikkat edin ifadesi şuydu. Ya dün dünya önceki günkü açıklamasıydı. Sınırlar ve topraklar üzerine bir takası konuşacağız diye.
Sınırlar ve topraklar üzerine bir takas. Bununla Ukrayna'yı mı kastetti, Alaska'yı mı kastetti? Hatta şöyle bir ifade vardı. Alaska'da e, yeraltı e, kaynaklarından Rusya'nın da e, zenginliklerinden Rusya'nın da istifade etmesini sağlayacağız diye Trump'ın bir ifadesi vardı. Biliyorsunuz Alaska aslında sonradan bin yedi yüzlü yıllarda keşfedilmiş bir ada. E, bin yedi yüz otuz ikilerde e, Çarlık Rusyası tarafından bulunmuştu. Daha bin sekiz yüz ellilerde Amerika'ya satıldı orası ve bugün Amerika'ya Rusya'nın sattığı adada iki Rusya ve Amerika devlet başkanları bir araya geliyor ve bunu bazıları e, Yalta konferansına benzetiyorlar. Hatta Alaska, e, Yalaska diye ifadesi de kullanan var.
Evet.
Batılı böyle sosyal medya üzerinde batılı birçok e, e, analiz ve uzun bu bölge e, özellikle o coğrafyayı takip eden insanlar böyle bir ifade kullanıyor. Gazze sorununun e, e, bugün katliam boyutuyla bizim gördüğümüz şey, fakat bu bölgenin dizaynı, bölgede yeniden bir hedef güdülüyor. İsrail bunu Büyük İsrail olarak ifade ediyor. Amerika bunu Orta Doğu'nun yeniden dizaynı olarak okuyor. İngiltere de bunu böyle okuyor. Rusya da burada var olmaya çalışıyor. Az önce konuğumuz ifade etmişti. Ee, işte Rusya'nın tekrar Suriye ile anlaşarak o bölgede tekrar Suriye'de en azından Lazkiye Limanı'nda var olmaya çalışıyor. Asker bulundurmaya çalışıyor. Bununla ilgili Rusya, e, Suriye yönetimine de baktığımızda onların da buna olumlu baktığını, çünkü Amerika ile birlikte Amerika e, o dengeyi sağlamak için Rusya'nın onlar da var olmasını istiyor. E, kendilerinin yaptıkları ara, e, Suriye medyasına yaptıkları açıklamalar bu yönde. Rusya'nın bu anlamda Amerika'yı dengelemek için bölgede var olması onlar için de iyi olacak diye düşünüyorlar.
Evet. Peki bütün bu paylaşım ve sıcak durumda Türkiye'nin de güvenliğini etkileyen Suriye sahası özelinde de bir değerlendirme yapalım.
Evet.
Siz oradaki gelişmeleri nasıl okuyorsunuz?
Evet.
Yani Y P G'nin direnmesi, Hakan Fidan'ın e, gerekirse müdahale edilir, Şam'la anlaşın demesi, Şam'ın artık biraz gözünü karartmış olması, toplamdaki bu gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Yani nereye varacak bu iş?
Şimdi şunu çok iyi okumak gerekiyor. Az önce ifade ettik. Dünyada bir paylaşım var, bir kavga var. Öyle değil mi? Türkiye'de bu kavgada yer kapmaya çalışıyor ve kendin e, bir alan, saha. Sadece bunu Suriye olarak okumayın. Türkiye bugün ordu, e, asker olarak Somali'de var, Libya'da var, Katar'da var biliyorsunuz. E, ona yakın ülkede hemen hemen Türkiye'nin üsleri var. Tü-, ya, yakın bölge ve uzak bölge olarak baktığınızda. E, Türkiye'nin bugün Suriye'de yaptığı şey şu. Çünkü bu değişim Türkiye açısından çok önemliydi. Esed sonrası dönemde yaşananlar. Türkiye burada e, daha etkin olacak olması gerekiyor. Çünkü Suriye en uzun sınırı olan, e, güvenlik anlamında e, Oradan gelecek her şey e, Türkiye'yi de ilgilendiriyor ve yeni ticaret yolları oluşuyor. Şu anda işte Ermenistan üzerinden e, Zengezur e, yolundan tutun da Suriye üzerinden ve Irak üzerinden Körfez'e, Suudi Arabistan'a uzanan o doğalgaz, petrol yolları, açılan yeni ticaret yolları ve şu anda dış politikada Türkiye'nin bu anlamda verdiği imtihan çok büyük ama çok olumlu e, adımlar atıyor. Bunu belki bizim med- maalesef bizim medyada fazla bu gözükmüyor. Bunu Yunan medyasında, Avrupa medyasında, dünya medyasında çok bariz bir şekilde okuyabilirsiniz. Türkiye çok olumlu adımlar attı ve büyük bir alan genişletti kendi açısından. Büyük bir vizyon ortaya koyuyor aslında dış politik olarak. Fakat bunun içeriye de yansıması gerekiyor artık. Bu vizyona, buna bir ufuk lazım, bir, yeni bir ülkünü ülkü lazım. Belki Sayın Bahçeli'nin, e, Dış Hariciye Bakanımızın, Hakan Fidan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu anlamda yaptıkları açıklamaları bu eksende okumak gerekiyor. P Y D'nin orada yaptığı hamleler P Y D'ni olarak okumamak lazım. Bunun arkasında İsrail çok bariz bir şekilde kendini gösteriyor zaten. Hani P Y D verdiği destek olarak. İkincisi Amerika'yı okumak lazım bu anlamda. Burada Suriye rejimini yeni anlamda e, belli alanlarda kısıtlamak için P Y D'yi kullanıyorlar. P Y D'nin şu anda e, tahakküm ettiği belli noktalara bakın. yüzde sekseni zaten Arap kabilesi onlar.
Evet.
Yani P Y D'nin yüzde, yüzde onunu bile oluşturmuyor. Arap kabilelerinin desteğini çekse zaten birçok Arap kabilesi diyor Suriye rejimine siz girmeyin, biz halledelim bunu. Biz çözelim bunu diyorlar. E, bu anlamda P Y D sadece verilen silahlara güveniyor. Amerika'nın geçmişte verdiği silahlara güveniyor. Amerika'nın vereceği desteğe, İsrail'in arkasındaki İsrail'in vereceği desteğe güveniyor. Fakat bu güvenin hiçbir faydası yok onlara. Bugün Türkiye Irak'la kendi içinde sorunları çözdü. Artık Suriye rejimiyle de e, şu anda yeni yönetimle de güçlü bir ittifak kurdu. Bu anlamda P Y D'nin yapabileceği bir şey yok. Pazarlık yapıyorlarsa da sadece Suriye yeni rejimiyle pazarlık yapmaları gerekiyor. Türkiye'yi de bu anlamda sıkıştırmaya çalışmaları kendi hedefleri, kendi çıkarları için değil, tamamen İsrail'in ve Amerika'nın çıkarları için yapmış olacaklardır.